Şeflerden Özkan'ı yasa boğan haber. Gerçekten vefat etti mi? Bakın her yerde paylaşılan Özkan babasını kaybetti. Haberleri doğru mu? Peki Özkan MasterChef'i bırakacak mı? Dışarıyla iletişim kurmaları yasak. Cenazeye katılabilecek mi? Özkan'ın MasterChef hayatı yoksa gerçekten burada mı son buluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Özkan'ı seviyor musun? Sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu sezon yarışmacı anlamında gerçekten çok düşük. Ve birazcık bile yemek yapmayı bilen ve ağzı laf yapan isimler hemencik öne çıkıyor. Bunların da başında Özkan geliyor. Geldiği günden itibaren hem dobra konuşmaları hem de aşçılık yetenekleri sayesinde en gözde isimlerden birisi. Fakat bu sefer yemekleriyle ön planda değil. Sosyal medyada paylaşılan haberlere göre Özkan maalesef ki babasını kaybetmiş ve bu yüzden yarışmayı bırakarak MasterChef'ten çekilerek babasının yanına gidecek ve bundan sonra ailesiyle devam etmek istediğini söyleyerek MasterChef'e geri dönmeyecekmiş. Lakin bunların hepsi safsatadan ibaret. Çünkü ailesi bu durumu yalanladı. Sizlerden oldukça fazla bu konuyla ilgili mesaj aldım. Gerçekten doğru mu? Özkan MasterChef'i bırakıyor mu diye. O yüzden bu bilgilendirme videosunu çekiyorum. Bu olay tam anlamıyla yalandan ibaret. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.